Birbirinden güzel yeni gelen modellerimizle yine hafta başında karşınızdayız. Farklı çeşitlerimiz geldi fabrikamızdan. Hem kısa kollu tercih edebileceğiniz taşlı nakışlı triko grubumuzu detaylıca göstereceğiz. Angora modellerimiz, angora hırkalarımız ve üzerimdeki bu şahane parçayla haftanın açılışını yapıyoruz sizler için. Ön bölgesi sade diyebileceğim, sadece cep bölgesinde bir kazee detayının bulunduğu ve esas detayı kol bölgesinde olan hem tül hem sim detayları hem ürünümüzün kendi ana renginde taş detaylarımızın bulunduğu bilek bölgesi ve bel bölgesi lastik detaylı bir triko modelimiz. Yine çok beğeneceğinizi düşündüğümüz tarzda. Beden aralığı medium large, X large, 2X large olarak benim üzerimdeki beden medium. Gelin bu harika modelimizin diğer renk seçeneklerine de göz atalım. Yaka olarak gördüğünüz gibi kayık yaka, kol bölgesi diğer tüm renklerine de ürünümüzün kendi ana rengine uyumlu bir şekilde hem sim hem taş hem nakış detaylarında seçeneğimiz bulunuyor. Siyah, bej, lacivert ve son olarak da ekru. Kadın giyim üzerine oldukça fazla çeşitliliğimiz mevcut. Aradığınız tüm modelleri A'dan Z'ye firmamızda bulabilirsiniz. Toptan satış yapmaktayız. Eğer parakende almak istiyorsanız parakende olarak toptan çalışmış olduğumuz Türkiye'deki bayilerimizden sipariş verebilirsiniz. Pek çok şehrimizde bayilerimiz var. Çorum, Adana, Gaziantep, Denizli, Konya, Osmaniye, Ankara, Amasya. Hikaye öne çıkanlar bölümünde bayilerimizin Instagram sayfalarıyla birlikte zaten tanıtımlarını gerçekleştiriyoruz. Biz yeni sezonumuzda parakende satmadığımız için bayilerimizden sipariş verebilirsiniz. Aynı zamanda bizlerle toptan olan çalışarak müşterilerimiz parakende olarak gönderimde gerçekleştiriyor. Eğer butik sahibiyseniz sizler de bayimiz veya toptan olarak bizlerden alış modellerimizin size uyduğunu düşünüyorsanız lütfen ürünlerimizi hem Instagram videolarımızdan hem Kazee Official Telegram sayfamızdan hem www.kazeeofficial.com/tr toptan internet sitemizden detaylıca inceledikten sonra benimle iletişime geçmeyi unutmayın. İç piyasayla ben ilgileniyorum. İsmim Selen. Aynı zamanda Azerbaycan ve İran'daki Türkçe bilen sevgili müşterilerimize de genellikle ben ilgileniyorum. Aynı zamanda Farsça'da yine benim numaramı yazabilirsiniz. Sedef'le aynı numara üzerinden çalışıyoruz. Sedef de Farsça olarak müşterilerimize yanıt verecek. Bunların yanı sıra Rusça, Arapça, İngilizce, yine İspanyolca, Almanca gibi dillerde konuşulan sayfalarımız ve yine arkadaşlarımız da mevcut. Farklı dillerde konuşulan Instagram sayfamız, internet sitemiz ise 9 dile çevriliyor şu an için. Renk seçenekleri gördüğünüz gibi beden aralığı small, medium, large, bu ürünümüzün de kumaşı angora. Detaylıca hemen bir rengini göstereyim. Şöyle yaka bölgesinde iki tane boncuk detay ürünümüzün kendi ana rengi. Bilek bölgesinde de aynı boncuklardan 3 detay olarak diğer renklerinde de boncuklarımızın renkleri ürünümüzün kendi ana rengine uyumlu bir şekilde kullanılmış. Şimdi toptan ilgilenen müşterilerimiz için şöyle bir kısaca bilgilendirme yapmak istiyorum. Serilerimiz bir renk 3 beden veya bir renk 4 beden olarak Renkleri ve bedenleri karıştıramıyorsunuz. Paket nasılsa o şekilde almanız gerekiyor. Farklı farklı modellerden en az 10 seri olarak bir kotamız var. Bu da serilerin üçlü veya dörtlü olduğu düşünülürse totalde 30 ila 40 adede tekabül eder. Ödemeyi iç piyasadaki müşterilerimizden yalnızca havale alabiliyoruz. Mail order sistemimiz maalesef bulunmuyor.
Sizin 18 boyut
Mağazamızda da kredi kartını yalnızca tek çekim sağlayabiliyoruz. Postumuz taksit imkanı sağlamıyor maalesef. Yurt dışındaki müşterilerimiz ödemeyi kargo aracılığıyla veya Zalatoya Korona, Western Union, UPT, MoneyGram gibi ödeme seçenekleriyle de gönderebilirler. Bir diğer çok beğenilen ve tercih edilen, çok beklenilen nakışlı dik yaka hem ön bölgesi yoğun nakış detaylı hem de her iki kol bölgesinde çiçek nakış detaylarımızın bulunduğu X large, 2X large, 3X large beden aralığındaki bir modelimizle gösterdim.
Bunun uzun kol da var.
Bir diğer modelimizden devam ediyoruz. Bu ürünümüz RPT yani yeniden gelen modellerimizden bir tanesi ama bu sefer küçük beden olarak geldi.
Yani uzun kolunu da var. Uzun kol verirsin ama rengine dokunmadan.
Small, medium, large beden aralığı. Kazee'nin KZ harflerinin üzerinde renkli kristal taşlarla işlenmiş bir şekilde görebiliyorsunuz. Kumaş olarak viskon elit.
Uzun kol olsa kısa kol olsun.
Renk seçeneklerimiz bulunuyor. Yerimiz İstanbul Fatih Laleli'de, gelmeyi düşünen müşterilerimiz için açık adresimiz Mimar Kemalettin Mahallesi, Şair Haşmet Sokak No 4 olarak. Ve son modelimize geçiyorum hemen. Artık yakında yeni yılımız da geliyor. Kırmızı ışıl ışıl birbirinden güzel ürünlerimizi tercih edebilirsiniz. Medium large, X large, 2X large beden aralığında yoğun taş işlemeli. Son modelimiz renk seçenekleriyle birlikte. Mağazamıza gelebilecek fırsatı olmayan müşterilerimiz WhatsApp üzerinden online olarak çalışabilirler. Gönül rahatlığıyla seçtiğiniz ürünlerin de adresinize son olarak da tabii ki olmazsa olmaz siyah renk seçeneğimiz bulunuyor. Bugünkü tanıtacağımız modeller bu şekilde renk seçenekleriyle birlikte. Haftamız uzun, ilerleyen günlerde farklı modellerle yine karşınızda olmaya devam edeceğiz. Sizler de tüm ürünlerimizi detaylıca www.kazeeofficial.com/tr internet sitemizde incelemeyi unutmayın. Şimdiden keyifli alışverişler dileriz.
Gel abi.